Allah bir kulunun kaderini değiştirmek isterse önce onu sarsar. Bildiği yolları kapatır, alıştığı şeyleri bozar, en çok güvendiği yerleri elinden alır. Çünkü ona dayanması gerekenin insanlar değil, yalnızca Allah olduğunu öğretmek ister. İşte bu yüzden bazı kapılar yüzüne kapanır, bazı insanlar hayatından sessizce çıkar, bazı dualar gecikir. Ama hiçbir şey sebepsiz değildir. Kırıldığını sandığın yerden aslında yeniden inşa edilirsin. İmam-ı Gazali ne güzel söyler. Allah kulunu sevdiğinde onu dünyadan uzaklaştırır, kendisine yaklaştırır. Yani aldıkların bir ceza değil, çoğu zaman bir rahmettir. Kur'an da bize bunu hatırlatır. Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bugün zorlanıyorsan, yalnız hissediyorsan, tutunduğun dallar bir bir kopuyorsa, bil ki Allah seni boşluğa değil, kendisine çağırıyordur. Sabret. Çünkü sarsılan kaderler değil, aslında yeni bir hayata hazırlanan kalplerdir.